Motor mu? Tamam sen bir güle güle kardeşim. Hop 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 hop. Bot çıkmış. Hadi bakayım sen de bir güle güle yat aşağı. Sen bir bayıl kardeşim, hadi geçmiş olsun. Sen bir düş bakayım kardeşim. Bir daha göster. Oy çok güzel, baba birini bayılttı. Çok dikkatli. Ya kardeşim. O benim de ama. Selam savaşlar, hepiniz yepyeni bir PUBG bölümüne hoş geldiniz dostlarım. Sefalar getirdiniz. Bugün her zamanki olduğu gibi solo squad ve Pochinki'ye dumuzlak bir şekilde atladık. Bakalım buradan sağ çıkabilecek miyiz? Hayırlısı. Aha. Adam. Kardeşim. Selamünaleyküm ama. Pompalıdan başka bir şeyim yok. Taarruzum olsa var çok feci olur. Tamam Uzi'yi al. Al abi Uzi'yi. Aha. Göster bana. Burada mı? Aha. Sen bir düş bakayım kardeşim. Hop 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 hop. Bot çıkmış. Hadi bakayım sen de bir güle güle yat aşağı. Bu bot değil herhalde. Aha evet gördüm gördüm gördüm. Kardeşimizi gördüm. Sen bir bayıl, öl bir kardeşim sen. Tamam aradan bir çık sen. Çok temiz 2 kill ile başladınız. Mükemmel oldu. Şunu hızlı bir şekilde şöyle lootlayacağız. Eğer bu tarzda videonun daha da fazla gelmesini istiyorsanız arkadaşlar like atmayı ve abone olmayı unutmuyorsunuz. Canınızı yediklerim. Abi arbaletten başka hiçbir şey vermiyorsun bana. Lütfen farklı bir şeylerin vermeni istiyorum. Ağrı kesici al abi. Gördüm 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 gördüm. Çıkamazsın oradan. Geldim artık. Mermim bitti mermim bitti. Aman aman aman. Göster bana. Sen bir bayıl kardeşim, hadi geçmiş olsun. Seni arkadaşının yanına gönderdim. İyi güzel silahlar varmış. Şunu hızlı bir şekilde toplayalım. Bir de şurada Scar vardı. Hadi bakayım. Hadi Allah'a emanetsiniz kardeşim. Tomamızı alalım. Var mı bunun takım arkadaşları? Vardır. Bekliyorum ben bunun takım arkadaşlarını. İleride çok güzel fightlar dönüyor galiba. Çünkü çalışma sesleri ooo bayağı bir şiddetlendi. Gençler sakin olun. Hemen geliyorum. Var mı elimizde hiç bomba? Yok. Tamam sıkıntı yok. Gitme. Geldim geldim geldim. Burada mı? Gördüm bir baygın. Çok güzel. Birini baydık. Burada vardır. Adam bu tarafa doğru sıkıyordu. Burada olması lazım. Aha. Sesler var. Bir saniye. Ağrı kesici falan varsa. Oo pompalısı var. Pompalısı var. Çok dikkatli. Ya kardeşim. O benim de ama. Ama abicim o benim de. Ayıp ettin. Takım arkadaşları nerede bunun? Buralarda bir yerde. Kaçmaya çalışıyordu çünkü. Aha gördüm. Zorda bir takalım hemen geliyorum. Aa nişancı var. Nişancı çok sağlam olur abi. Al abi al al al. Tamamdır. X-Mix var mı? Hadi X-Mix yok. Yandık. Tamam. Bir saniye şunları bir bırakacağız. Ben gidiyorum hızlı bir şekilde şu arkadaşımızı kesmeye.
Mermiyi doldur sen hızlı bir şekilde. Şunu bırak. Şunları at. At at abi. Temiz. Hemen geliyorum arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. X'im olsa çok fena olur da. X'im yok. Tamamdır. Geldim. Aha gördüm. Gördüm. 7-1. Çok sağlam 7. Çok sağlam 7 lavuk var ya. Babacım hemen geliyorum yanına. Hiç merak etme. Bu nereye doğru sıkıyorduk? Bu taraflara doğru adam var mı? Bu taraflarda adam olması şart. En az böyle bir takım bekliyorum ben. Soldan soldan gidelim. Kuşların arasında kalmayalım. Bu lavuk şeylerden birinde. Onu anladım. Aha. Burada. Bot çıkmış. Geçmiş olsun kardeşim. Var mı? Enerjiciyi kullan. Bir tane. Aha. Adam mı o? Adam mı gördüm ben şurada? Evet adammış. Şimdi odamı yok edeceğiz arkadaşlar. Hazır mısın? Geliyorum geliyorum. Hiç merak etme. Burada. Hemen yanı evimde. Oo. Sen de öl. Çok güzel. 6. işimizi aldık. Başka var mı? Olmasını bekliyorum hala. Var diye tahmin ediyorum. Var mı? Sadece bu değildir ya. Bir tane olması lazım ya. Yanlış mı hatırlıyorum? Doğru değil mi? Bir tane olması lazım değil mi? Abi ya bir tane olsaydı keşke. 7 leş ayrılaydım şuradan. Neyse 1.5 takım yok etti en azından. Burada neler varmış? Tamam, işime yarayacak pek bir şey çıkmadı. Şuradaki şeylerimizi de alalım. Var mı abi olmayan gereksiz şeyler? Şurayı bırak. Tamam. Bence içinden bir ses diyor ki burada bir tane daha adam var.
Aynen aynen.
Keşke biraz daha fazla olsaydı. AVM falan çıkaracaktım ama yok.
Ünlü pop sanatçısı öyle bir şey dedi ki izliyoruz.
Bu arada hala abone olmayanlar ve like atmayanlar varsa bir like atıp abone olursanız çok mükemmel olur arkadaşlar. Canınızı yerim sizin.
Oha! Yok burada çocuk izliyor ya.
Otomata geldik, bakalım neler alsak. M4 alabilir miyim? Ya da dur bir saniye. Bir tane bundan alacağız. Bir tane 4x. Başka almam gereken bir şey. Ağrı kesici. Tamam. Buna gerek yok. Bir saniye, o bende yok. Bir de mermi alalım. Tamamdır. Çok teşekkür ettim kardeş. Bunu buraya. 6x. Aa, 6x'imiz varmış aslında. Tamam. Holografi takacağız buna. Murat at abi. Buna gerek yok. Var mı başka bir şey? Yok. Mermiye de gerek yok. Tamamdır. Bir canımızı dolduralım. Ondan sonra rakip hızlı bir şekilde bakalım nerelerdeler. Ben buradan 8-9 vs çıkarım zannediyordum ama yokmuş. Şimdi adamı hızlı bir şekilde bulacağız. Aha gördüm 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 gördüm. Gördüm kardeşim. Bir saniye. Göster bana. 7-1. Çok sağlam. Ya düşmedi.
Anne, anne kovalıyor.
Tamamdır, o zaman ben onu böyle alacağız. Aha aha aha. Yapma.
Anne, anne kovalıyor.
Bir saniye. Isınamadım. Bir daha göster. Oy çok güzel. Baba birini bayılttı. Geliyorum hemen. Bir de onda kamuflaj da vardı. Kamuflajı da alırım. Geldim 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 geldim. Aha aha adam var. Bir tane daha mı var?
Yedi biraz. Botçuk galiba. Onunla bayıldık. Sen bir gitme. Hızlı bir şekilde karşı eve rush atacağız. Yapma, çok kötü. Ha tamam, güzel attık bombayı. Bu burada. Ölecek. Ölmesini bekledim ama ölmedi. Geliyorum. İnşallah kaldırmamıştır. Var mı kaldıracak bir arkadaşı? Yok galiba. Şurada bir tekrardan bakayım da pusu yemeyelim. Var mı? Yok, benim düşürdüğüm lavuk vardı. O öldü mü? Onu da çok merak ediyorum. Neyse, o ölür zaten. Biz lootlarımızı alalım. Onda hangi silahlar vardı? Güzel. Al abi bunları. M4 mü alsam? Tamam, M4 şey alalım ya. Tamam, bunları alacağız. Tamamdır. Bir saniye. Bunun turunu neler çıkacak? Evet, bu bot çıkmış. Tamamdır. Sıkıntı yok. Hızlı bir şekilde safe'e gidelim. Oradan sonra kayacağız. Buggy'yi alayım bari. Buggy'nin benzini vardır inşallah. İyi, güzel benzini var. Toplam 8 leşimiz var. Kaldı 20 kişi. Güzel. Pochinki'de adam olabilir. O yüzden sağdan sağlı gideceğim. Bakalım ne olacak. Bu arada hala like atmayanlar ve abone olmayanlar varsa hızlı bir şekilde like atıp abone olmayı unutmasınlar canlarım. Bakalım bizim gençler nerede? Var mı doğru yola çıkalım. Önümüzde nasıl olsa böyle bir fightlar falan çıkar. O ne? Adam mı o? Bir saniye, adam mı o? Abi çok hızlı bir şekilde. Evet, adammış. Onu alacağız. Bak, buggy sesi mi aldım ben? Yok, buggy sesi aldım zannettim. Olovu hızlı bir şekilde almam lazım. Dümdüz gideceğim. Ondan sonra soldaki olan taarruza geçeceğiz. Kardeşim selamünaleyküm. Ben burada bir canımı dolduracağım. Haberiniz olsun, bana çatmayın 2 dakikalık. Adam var mı? Adam olmaması güzel. Bir saniye kardeşim. Ben hazırım. Olası bir fight'a yok etmeye geleceğim. Ama çatışma göremiyoruz. Herhangi bir fight da yok. Yani video çekerken mi oluyor ben anlamıyorum ya. Video dışında çok fight dönüyor. Video içindeyken şey olmuyor. Tamam, drop'a gideyim bari. Drop'un orada çok adam gelir. Ben öyle tahmin ediyorum. İnşallah adam gelir. Belki yolda falan çalışma falan buluruz. Direkt dalacağız çünkü. Açım beyler, açım. 8 leş beni doyurmuyor. En az 10. En az 10, tamam mı bak. Bu videoda en az 10 leş alıyoruz.
Aynen aynen.
Oo, drop da çok sağlam yere düşüyor. Çok açık hedefte olacağım. Ama sıkıntı yok. Selamünaleyküm. AVM almaya geldim. Groza tamam, çok güzel. Adamsın. Hadi gidelim. Ortalıkta fight göremiyorum. Gençler, en sonunda ben vuracağım size. Köprüyü tutan var mı acaba? Köprüye bir bakalım mı? Bir bakalım köprüye. Aha, motorlu bir genç gördüm orada. Bir saniye karşım, trafik kazası yaşadık şurada. Kusura bakma, biraz geç geldim. Oo, bak bak bak, tepeye pusmuş. Bir saniye kardeşim. Tamam tamam, ben seni anladım. Anladım ben seni. Oy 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 oy. Göster bakayım sen. Bir baygın var. Var mı başka? Bir baygın. Takım arkadaşın nerede senin canım benim? Böyle sıkıyordu.
Gördüm, bir tane daha yedi. Var mı? Şöyle camı topluyorsun sen. Hadi sen de bayıl. Çok sağlam. Koş abi. Koş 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 koş. Abicim. Aa, lastiğimi patlatmışlar. Abi benzin yok. Kusura bakmayın. Ölsen bakayım. Motor mu? Tamam sen güle güle kardeşim. Oo, bir saniye bir saniye. Yavrum. Gördüm seni. Hop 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 bir saniye. Oy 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 bir saniye. Çok sağlam vurdu. Ayaklarından vurmazsın inşallah. Bombada falan denemiyorsundur. Geliyorum. O kadar da. Yapma, yapma, adam çok iyi oynadı. Gerçekten adam çok iyi oynadı arkadaşlar. Elimizden gelen her şeyi yaptık. Ama olur öyle. Toplam 10 leş aldık. Elimize kolumuza sağlık artık. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Abone olmayı ve like atmayı unutmayalım. Gerçekten oyuna zaten daha yeni başladık zaten, görüyorsunuz ranktan. Elimizden gelen buydu. Yapacak bir şey yok. İlerleyen zamanlarda daha iyi bir sonuç çıkaracağıma inanıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.